Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün rüya nedir ve neden rüya görürüz? Bunlarla ilgili konuşacağız. Yaşadığınız problemleri her şeye rağmen çözemiyorsanız eğer, açıklama kısmında olan bağlantı linklerinden veya sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz. Ücretsiz ön görüşme imkanımız bulunuyor. Ücretsiz ön görüşmede yaşadığınız sorunla ilgili bir değerlendirme yapıp neler yapabileceğimizi konuşabiliriz. Rüya konusu aslında bilim adamları için de çok tartışmalı bir konudur ve birçok farklı fikrin bulunduğu, üzerinde tam bir kesinlik sağlanamayan bir konudur. Rüya evreleri olan görsel ve işitsel olarak hissettiğimiz bir duygu bütünlüğü halidir. Ve rüyada zaman kavramı olmaz. Yani saniyeler içinde çok uzun bir hikayeyi biz rüyamızda görebiliriz. Bu yüzden gerçek şu an yaşadığımız, algıladığımız zaman kavramıyla rüyadaki zaman kavramı çok farklı şeyler. Çok uzun süredir bilim adamları tarafından rüya ile ilgili birçok düşünce ortaya atılmıştır. Bazı teoriler rüyaların sadece fizyolojik boyutuna odaklanır ve rüyaların sadece uykumuz sırasında ortaya çıkan beyin aktiviteleri olarak tanımlar. Ama tabii ki farklı görüşler de var. Fizyolojik açıdan rüyayı inceleyen kişiler rüyayı gerçeklikle alakasız bulurlar ve gerçekliği yansıtmadığını düşünürler. Ama başka teoriler de vardır. Örneğin Freud rüyalarla ilgili çok ünlü bir bilim adamıdır ve bu konuda devrim niteliğinde teorileri vardır. Freud'a göre rüyalar insanın uyanıkken yapamadığı şeyleri rüyasında, uykusunda yapmasını sağlar ve onları rahatlatıcı, onların problemlerini çözmeye yardımcı ve duygusal durumlarını daha iyi hale getirmek için bir yardımcı rolündedir rüyalar. Yani Freud rüyaların içimizde saklı tuttuğumuz tutkularımızı ortaya çıkarabilme imkanı verdiğini söylüyor. Yine bir diğer psikolog, ünlü psikolog Jung ise rüyaların uyanıkken sahip olduğumuz düşüncelerle aynı anlama geldiğini söylüyor. Tabii bu Jung ve Freud'un teorileri biraz eskide kaldı. Şu an güncel olarak psikologların da kabul ettiği bazı bakış açıları var. Ve bu teorilerden biri rüyalar beynin rastgele elektriksel uyarımlarının bir sonucudur. Bu teori genel kabul gören bir teori. Yani nörolojik bir kısmının olduğu, gerçekle, geleceği görmekle çok yorumlanamayacağı. Yani bu rastgele gelişigüzel olan uyarımlar aslında şöyle açıklanıyor. Biz uyanıkken günlük bir şeyler yaşıyoruz ya da bir hafta boyunca gördüğümüz görüntüler var. Bazılarını fark ediyoruz, bazıları aklımızda, bazılarını fark etmiyoruz. Örneğin bir caddede yürüdüğünüzü düşünün. Önünüzden her giden kimsenin yüzünü hatırlamazsınız ya da ne giydiğini hatırlamazsınız ama sonuçta bunu görüyoruz, gözlemliyoruz. Gözümüzle bunları görüyoruz. Sadece aklımızda kalmıyor. Ve beynimiz bunları tabii ki kayıt ediyor ve rüyamızda da bu bütün gördüğümüz görüntülerden kesit kesit, parça parça anlamlı bir hikaye oluşturuyor. Bu teori genel kabul gören teorilerden biri. Tabii bu saydıklarımız hala birer teori, kesin, kanıtlanmış değiller ve üzerinde tartışmalar devam ediyor. Ve yine etrafınızdan da duymuşsunuzdur ya da siz kendiniz düşünebilirsiniz. Bazı insanlar her gün rüya gördüğünü, 3-5 tane rüya gördüğünü anlatır. Bazı insanlarsa ben rüya görmedim, görmüyorum diye düşünürler. Ama aslında gerçekte olan olay şudur. Her insan rüya görür ve aslında uyuduğumuzda çok fazla sayıda rüya görürüz. Ama hatırladığımız kadarı tabii ki 1 olur, 2 olur, 3 olur. Daha fazlasına çıkamayız ama bir insanın normal bir uykuda ortalama gördüğü rüya sayısı, çok derin uykusu olanlar ya da çok yorgun olanlar rüyalarını genelde hatırlamaz. Ve gece gördüğümüz rüyaların sadece %10'unu kadarını hatırlıyoruz genelde. Peki neden rüya görüyoruz? Neden rüya görürüz? Bununla ilgili de tabii az önce de bahsetmiştim. Birçok teori mevcut ve bunlardan bir iki tanesini saymıştım. Freud'un teorisi şuydu. İnsanlar bilinç altında bulunan ve buraya atılmış olan isteklerin rüyamızda dışa vurumuydu. Bu yüzden rüyada gördüğümüz şeylerin genel bir anlamı olmaktan çok özel bir anlamı vardı. Örneğin ben deniz gördüğümde farklı bir şey anlarım. Siz gördüğünüzde çok daha farklı bir şey anlarsınız. Bu yüzden rüyaların tek bir tanımla, tek bir tabirle, hani vardır ya işte rüya görürüz ve Google'a yazarız işte şu ne anlama geliyor diye. Aslında onlar biraz falcılıkla eşdeğerdir. Yani çok gerçeklikle alakası yoktur. Çünkü o görülen sembolün sizin için farklı anlamı olabilir, benim için farklı anlamı olabilir. Jung ise rüyaların uyanıkken sahip olduğumuz düşüncelerle aynı anlama geldiğini savunmuştu. Bir diğer teoride ise insanın beyninin uyurken de aktif olduğunun bir kanıtı olarak görülüyor rüya görmemiz. Ve bir diğer teoride rüyaların bedenden ayrı bir olay olmadığı, sadece zihnimizde olan ve beynimizde sıradan biyokimyasal tepkimelerin bir sonucu olduğu bulunmuştur. Bunu savunan bilim adamları da var. Ve rüyaların beynin beyin sapı bölümünde oluştuğu iddia ediliyor. Ve son olarak Şöyle kapatalım. Rüyaların biliyorsunuz ki hala çözülememiş birçok kısmı var ve bu benim bütün saydığım teoriler, bütün saydığım araştırmaları kesin kanıtlanmış şeyler değil. Ama bu gelecekte rüyaların gizemini tam olarak çözmemiz için bir engel değil. Bilimin gelişmesiyle, araştırmaların geliştirmesiyle, yeni buluşlar, yeni araştırmalar sonucunda rüyaların tam olarak ne anlama geldiği, nasıl olduğunu öğrenebiliriz ve belki gelecekte rüyalarımızı da kontrol etmeye başlayabiliriz. Şimdilik rüyalarla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.